Herkese merhaba. Bakalım bugün kimlerle buradayız? Kimlerin enerjisi tutmuş? Fincanımızın içinde kimler kendini bulacak? Bu telveler bize neler söyleyecek? Hadi açalım, şöyle bakalım. Siz de görün. Bakın bir kere bir şeylere çok karar vermişsiniz. Bir şeylere çok yetemiyor gibisiniz. Çok fazla, sanki böyle çok fazla şeyler planlamışsınız. Bu planladığınız şeylerin hepsini yola koymak biraz zamanınızı alacak. Fakat halledeceksiniz. Bakın hepsi de böyle hazır planladığınız işler var. Belki yapmak istediğiniz şeyler var. Sağlığınızla ilgili yapmak istedikleriniz var ya da işte iş yerinizle ilgili, evinizle ilgili yapmak istediğiniz şeyler, her şey sırada ama öncelik olanlar zaten yola girmişler. Önceliği olanlar o sırayı kapmışlar, diğerleri de sıralarını bekliyorlar. Her zaman öyle olmuyor mu zaten? Öncelik böyle ilk önce bir şey, her türlü insan da olsa, yapılacak iş de olsa o akışta hangisi önce ise ona yöneliyoruz hepimiz. Sizin içinizi hoplatan bazı şeyler olmuş. Böyle mesela duyduğunuz bir haber, bir şey, bir gördüğünüz kaza, ufak şeyler, böyle içinizi hoplatan bir takım şeyler var. Hani sıkıntı yapıyorsunuz, endişe yapıyorsunuz ama sakinliğinizi koruduğunuz zaman inanın bunları halledeceksiniz. Yani size böyle direkt zarar veren şeyler değil ama başkalarının başına gelip de sizi üzen şeyler gibi bir ani duyduğunuz şeyler, aniden duyduğunuz bir haber, bir şey sizi böyle biraz bir sıkıntıya sokabiliyor oluyor. Ama siz sakinliğinizi koruyup da dua ederek elinizden çünkü başka bir şey gelmiyor olabilir. Evet, böyle iyi şeyler düşünerek bazı şeylerin içinden çıkabilirsiniz sakinliğinizi koruyarak. Bu aralar kendinize önem veriyorsunuz. Kendinizi öne çıkartmak istiyorsunuz. Mesela önce ben diyeceksiniz. Önce kendi sağlığımı bir halledeyim diyeceksiniz. Önce kendi işlerimi bir yapayım diyeceksiniz. Atıyorum burada sizin işte birisinin size ihtiyacı var da ama aynı iş sizin, aynı onun ihtiyacı olan şey sizin de sizin de başınızda. Önce ben bunu bir halledeyim, ondan sonra oraya geleyim yapacaksınız mesela. İmeciyseniz eğer ya da böyle imeciliğe gideceksiniz. Önce bir kendi bahçemi bir kazıyım ben, ondan sonra senin bahçene geleyim. Önce bir kendi fındığımı toplayayım, ondan sonra senin fındığını toplayayım gibi böyle bir şeyler. Hani size ihtiyacı olan birileri olabilir ama önce ben diyeceksiniz. Şimdiye kadar demediğiniz kadar, yapmadığınız kadar önce ben diyeceksiniz.
Elinizdekini, avucunuzdakini çünkü böyle çok rahat paylaşabilen birisiniz siz ama şimdi artık önce ben diyeceksiniz. Aile büyüklerinizle ilgili bir takım şeyler olabilir. Onları daha çok ziyaret etmek zorunda kalabilirsiniz. Onların sağlık problemleri olabilir. Efendim evlerinde yapılacak bir takım şeyler olabilir. Onları bir gezdirmek isteyebilirsiniz. Yani sizle birlikte vakit geçirmek isteyebilirler. Onlara odaklanacağınız zaman şu birkaç gün içinde biraz onlara odaklanacaksınız. Aile büyüklerinizle ilgili bir takım şeyler var. Onlarla birlikte zaman geçireceksiniz. Evet. Size güzel bir müjde var. Şurada bakın çok güzel bir aydınlık. Böyle bir dua almışsınız. Nasıl böyle? Böyle ellerini birleştirmiş, açmış. Nasıl dua şekli istiyorsanız, nasıl dua, nasıl neye inanıyorsanız bir dua almışsınız. Çok güzel bir aydınlığınız var. İki tane de kısmetiniz var. Bu iki kısmet iki kişi tarafından size veriliyor. Belki böyle birisi patronunuzdur. Belki böyle işte aileden birisidir, bir büyüktür ya da böyle sizin iyilik yaptığınız birisidir ama iki taraftan, iki ayrı yerden size bu kısmet geliyor. Bu güzel bir kısmet. Sizi böyle düze çıkaracak, rahat ettirecek böyle bir şey. İnsanlara çok kolay güveniyor gibisiniz siz. İnsanlara o kadar kolay güveniyorsunuz ki evet, tamam yani o da işte şöyledir, o böyledir. O çok kolay güveniyorsunuz. İşte sanki böyle çok kolay güvenirken de biraz temkinli mi olmak gerekiyor? Karşı taraf böyle biraz bunu kullanıyor mu? Acık böyle fesatlık mı var içlerinde? Siz tam böyle yola çıkmışken, ona güvenip yola çıkmışken yarı yolda mı kalıyorsunuz? Arkanızda onu hissederken böyle bir dönüyorsunuz, bakıyorsunuz arkanızda yok mu? Hani böyle güvenmişsiniz, güveniyorsunuz da işte bu kadar fazla güvenmeyin, bu kadar fazla güvenmemekte fayda var diye düşünüyorum. Artık insanları biraz tanıyın. Çünkü buradaki gördüğüm kişi bakın insan sarrafı değil, çabuk güvenen birisi. Şimdi siz böyle iki kademeli bir yola gidiyorsunuz. İki kademeli derken şöyle, yani bu bir yol değil, bu bir asfalt yol değil, bir araba yolu değil, bir otobüsle, arabayla gitmiyorsunuz aslında. Elinize diyelim ki bir miktar bir para geçmiş. Bunu bir değerlendiriyorsunuz. Şöyle bir bunu tutayım şurada diyeceksiniz. Hani belki 3 lira, belki 5 lira, belki bilemiyorum. Hani bunu siz binlerle çarpabilirsiniz. Sonra ondan onla kurduğunuz iş, onla yaptığınız iş biraz size para getirince, bu şey değil yalnız. Hani böyle bir borsaydı, kriptoydu, bilmem işte neydi onun adı?
Yani öyle bir şey değil, ay diyemedim. Öyle bir şey değil. Bu şeyle yapılan, fiziksel yapılan bir şey. Bir şey alıp satmak olabilir. Bir şey alıp işte onu üretmek olabilir. Onun gibi bir şey. Sonra bakıyorsunuz ki bu size bir gelir getirdi. Gelen gelirle birlikte tekrar, yani siz iş büyütüyorsunuz. Ve çok güzel kazancınız var. Bakın çok büyük kazancınız var maşallah. Şuradaki kısmet bu. Parasal ve fiziksel bir kısmet. Büyük bir kazancınız var ve etrafınıza da çok faydanız var. Hani hep diyoruz ya böyle, Allah'ım çok ver de biz veren el olalım. Sizin veren el olmanıza çok az kalmış. Çok çekmiş olabilirsiniz, yokluk çekmiş olabilirsiniz, dibe batmışsınızdır, oradan çıkmışsınızdır. Dibe batıp da çıkmalar güzel olur biliyor musunuz böyle? Dibe batarsınız, sonra bu magmadan daha ilerisi yok yani. Biraz zor çıkarsınız ama çıkılır. Çıkılır ve güzel günler görülür. Allah ömür versin yeter ki, bir de sağlık versin. Ve her şeyde yaşandı bitti denir, geçer gider. Eğer öyle bakabilirsek güzel oluyor. Kısmetinizi dağıt, yani bu kısmeti, sizin kısmetinizi dağıtmayacaksınız. Bu kısmetiniz o kadar büyük ki siz böyle dağıtan el olacaksınız. Maşallah çok güzel olacak bu. Şimdi sizin geçmişte böyle güvendiğiniz insanlar olmuş ama yanlış insanları hayatınıza çekmişsiniz. Bazen hani öyle şöyle bir bakın bakalım. Bazen böyle bir yanlış insan hayatınıza çekmiş olabilirsiniz. Onunla da yıllar geçmiş olabilir. Bu sizin eşiniz olması şart değil. Eşiniz olmayabilir. Efendim bir yerde tanıştığınız bir arkadaşınızdır ve bu arkadaşınız artık sizin ailenizle tanışmıştır. Sanki böyle evin insanı gibi, hani kanka arkadaş, samimi arkadaş gibi de görünebilir. Fakat şöyle bir geçmişe baktığınızda bakarsınız ki okul hayatınızda sizi geri çekmiş, evlilik hayatınızda geri çekmiş, efendim bir iş yapacaksanız sizi geri çekmiş, yanlış etkilemiş. İşte bu insanlardan, artık bu insanlardan uzaklaşmak istiyorsunuz. Bunu hayatınızdan hep çıkaramazsınız ama size bu tür etkilerinin artık size böyle etkiler, olumsuz etkiler yapamayacak. Bunların sıkıntısını çekmişsiniz ve de farkındasınız. Efendim ufak bir rahatsızlık mı hissediyorsunuz siz? Böyle soğuk algınlığı, grip falan gibi böyle bir şey. Bunu çabuk geçireceksiniz. Belki böyle bir şeyle, hani sıcak şeylerle falan değil ama doktorla da atlatabilirsiniz. Çok uzun sürmeyecek yani, çabuk geçecek bir şey, şöyle hop gidivermiş. <sighs> Aklınızda, kafanızda böyle nasıl yapabilirim var. Birisine bir yardım etmek istiyorsunuz. Nasıl yapabilirim var. İşte onu üzmeden, kırmadan nasıl yapabilirim? Bu kişi uzakta.
Oraya doğru siz bir yola çıkmışsınız. Belki de hani şöyle şey olur ya, kervan yolda düzülür diye. Belki de yolda aklınıza gelecek. Evet, bir yolculuk halindesiniz. O yardım etmek istediğiniz kişinin yanına gidiyorsunuz. İşte orada bir yolculuk halindesiniz. Galiba siz oraya bir yol bulacaksınız, bir çözüm bulacaksınız inşallah. Bu yardım etmek istediğiniz kişi eşya bile taşıyor olabilir. Ev taşıyordur, bir yerden bir yere gidiyordur. Efendim parasal yardıma ihtiyacı vardır, insan gücüne ihtiyacı vardır, akla ihtiyacı vardır. Ya da yanında böyle sadece şamata yapacak birisine de ihtiyacı olabilir. İşte ben bir şeyler yaparken o bir çay yapsın, bir kahve yapsın diye de birisine ihtiyacı olabilir. Öyle birisine ihtiyacı olduğunu bile fark etmeyebilir ama siz gidince onu rahatlatmış olursunuz. Öyle bir yola gidiyorsunuz gibi görünüyor. Siz böyle değişken bir ruh halindesiniz bugünlerde. Efendim böyle sabah çok iyiyim. Oo, çok çok iyiyim bakın. Kafanız böyle bir <laughs> nasıl derler? İşte bir takkeli bir şey. Hani başınızdaki şapkalar ayrı ayrı olduğuna göre. Hani bak bir başınızda silindir şapka var. Diğerinde hiç böyle bir şey yok, takke var gibi. Yani böyle değişiksiniz. Sabah çok iyiyim diyorsunuz. Akşam agresif oluyorsunuz. Efendim değişken olabiliyorsunuz. Bugünlerde böyle bazıları hani şeye yorabilir. Efendim hava durumundan böyle, havalar böyle olduğu için böyle diyebilirsiniz. Ama bir şey var böyle. Bir iyiyim, bir kötüyüm. Bir agresifim, bir hayatı güzel görüyorum. Sanki bir hayatıma güneş doğuyor. Bir bakıyorsunuz işte bulutlar, kara bulutlar geliyor. Ne yapacağımı bilemiyorum diyorsunuz böyle. Ya da siz ne yapacağınızı bilemiyorum olduğunun farkında değilsiniz de etraf bunun daha çok farkında olur böyle. Sizin sıkıntılarınızı hissederler. Ay çiçek koklayın. Hani böyle bir şey yapın. Bu bir nergis zamanı ya şimdi. Bir koklayın bakın böyle onu bir içinize çekin. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bir sardunya yaprağını şöyle bir elinizde ovalayın. Ay defne yaprağı ovalayın elinizde. Defne yaprağını ovalayın, kırın bakın kokusu sizi nasıl rahatlatacak. Defne çok güzel bir şey. Nasıl rahatlatacak böyle içinizi açacak sizin. Evet. Böyle bir takım bazı ruh hallerimizden de eğer doktorluk değilse kendi kendimize bir şeyler yaparak çıkabiliriz. Tabii ki çok ağırı doktorluk. Onları orayı inkar etmiyoruz hiçbir şekilde. Parayla ilgili şeyler böyle sizi bir heyecanlandıracak. Mesela <laughs> şey mi böyle borsada bir şeyiniz olabilir, birdenbire yükselebilir. Efendim ya da birdenbire düşebilir. Bir sakin olun, çok panik yapmayın. Ee, Bir yatırımınız böyle birdenbire değerlenebilir. Eğer o zaman değerlendirebilirseniz onu ne kadar güzel ama biraz da bazen de değer kaybedebilir. Çok fazla sıkıntı yapmayın bunları bu aralar. Şu 10 gün, 15 gün içinde bir sakin kalın. Ondan sonra her şey böyle düzene girecek. Sanki böyle bir düzelecek gibi. Sizin piyasanız düzelecek. Ben şimdi piyasalar düzelecek, yok efendim ekonomi şöyle olacak falan öyle değil. Sizin piyasanız, kendi piyasanız, bireysel piyasanız sakin olduğunuz zaman bir de böyle eğer bir şeyleriniz değer kazanınca akılcı davranabiliyorsanız, kendim için söylemiyorum bunu. Çünkü kendimin asla öyle tecrübelerim yok. Akılcı davranabiliyorsanız güzel olacak. Yani an meselesi her şey. Biraz sabretmek, elimizdekileri hep çıkartmamakta fayda var. Yok, elimizdeki hep çıkartmamakta fayda var derken ne dedim ben? Akılcı davranıp kendiniz değerlendireceksiniz. Kendi piyasanızı kendiniz <laughs> değerlendireceksiniz. Benimle alakası yok. Çünkü benim öyle bir tecrübem yok. Boğaz ve baş bölgesine böyle bir dikkat edin. Üşütmelerden kaçının. Efendim böyle şiddetli migren ağrılarınızda sizi rahatlatan ne varsa lütfen onu yapın. Onu tetikleyecek şeyler yapmayın. Böyle bilemiyorum nasıl rahatlarsınız ama bu aralar biraz böyle sanki bir şey olacak. Sağlık için de birisinin size böyle bir ihtiyacı var. Bakın yakın birisi. Yakın birisinin sağlık açısından size bir ihtiyacı var. Şurada da bir kalp var. Aranızda bir yakınlık var. Belki eşiniz, belki böyle sevgiliniz, belki bir şey, öyle bir şey. Sağlık için ihtiyacı var size ve elinizden geleni yapacaksınız belli. Böyle onun problemleri çözülecek, o yol açılmış çünkü aydınlık, etrafı çok güzel aydınlık ve o yolda açık, güzel bir yol var. Dedikodu duyabilirsiniz arkanızdan. Konuşulanlara çok kulak asmayın lütfen. Arkanızdan konuşulur, konuşulacaktır. Çok fazla kulak asmayın. Çok da yani kimseyi bir şey konuşmaktan alıkoyamazsınız. Hani o çok güzel bir şey. Kimsenin ağzı torba değil ki büzesin. Evet, kimsenin ağzını büzemeyiz. Onun için de çok fazla kulak asmamakta fayda var. Çok sevdiklerinizi de bugünlerde veya daha her zaman, her zaman çok sevdiklerinizi çok överek anlatmayın. Çok överek paylaşmayın. Eee, Yani eşinizi anlatmayın şöyle şöyle şöyle. Efendim çocuğunuzu anlatmayın şurayı kazandı da şuraya gitti de şunu aldı da bunu aldı da. Yapmayın, paylaşmayın. Aile saadetinizi paylaşmayın. Kardeşlerinizle olan çok güzel ilişkileri paylaşmayın. Yani etrafınızdaki kötü niyetten, fesat insanlardan ve nazardan korkun lütfen. Nazardan ve kötü insanlardan lütfen korkun. Evet, en önce böyle hani bu kötü enerjiyle gelen zarar var ya, işte bunları atmak zor. Bu kötü enerjiyle gelen zarardan korkun. Şimdi şöyle bakınca sanki bir Mevlevi dönüyor gibi. Şöyle etekleri falan var, kollarını açmış. Manevi bir şeyiniz güçleniyor gibi olabilir. Sadaka verecek olabilirsiniz. Sadaka vererek işte bazı şeylerin ne kadar iyi gittiğini siz onu biliyorsunuz. Sadakanın ne kadar faydalı olduğunu, size ne kadar fayda getirdiğini biliyorsunuz. Belki öyle bir şey olabilir. Belki de böyle içinize kapanarak, hani o Mevleviler gibi böyle içinize kapanıp, kendi dünyanızın içine kapanıp öyle bir dönmek isteyeceksiniz kendi içinizde. Öyle bir şey de olabilir. Şu taraftan doğru bakınca da 1, 2, 3 basamak, bakın böyle bir basamak zorla çıkılmış. Hem de böyle kayalık, dağlık, tepelik, çamur gibi bir basamak zorla çıkılmış bir şeylerin üstesinden gelmişsiniz. Sonra böyle ikinciyi tekrar aynı şekilde sanki böyle bir dibe batıp da yukarıya çıkmışsınız. Ama üçüncüde yukarıya çıktığınızda artık her şeyden kurtulmuş, her şeyden daha çok faydalanmış, yani güzel şeylerden daha çok faydalanmışsınız da daha böyle rahata ermişsiniz gibi diyebiliriz. Ufak ufak gelen parasal kısmetler var. Küçük gelen parasal kısmetler var. Efendim bugün bana mesela 3000 lira bana çok gelir de efendim başkasına da az gelir. Daha küçük gelir. Ama onlar da işte böyle bu kadar bu kadar bu kadar bu kadar gidebilir. Bir şey üretiyorsanız eğer bunun satışı artmış olabilir. Ürettiğiniz bir şeyin satışı artmış olabilir. Ya da bu artık hep devamlı bir şey olacak olabilir. Siz gayret ettikçe, sizin gayretinizle ve bunlar da birikecektir. Aile içinde böyle küslükler, dargınlıklar varsa eğer burada bir kucaklaşma, barışma görüyorum ben. İnşallah öyle bir kucaklaşma yaşarsınız. Şöyle bakalım.
Ya büyük bir şey var. Bu büyük bir şey. Sanki böyle bir yani bir arabayla alakalı bir şey var. Ya arabanın bir şeyini değiştireceksiniz ya da bir araba alacaksınız. Ben beyaz araba demiştim dün. Öyle hissetmiştim. Gerçi bugün renk hissetmiyorum ama birisi demiş ki kırmızı ya da petrol mavisi. Allah nasıl gönlünüzden ne geçiyorsa o rengi versin. Ayol arabanın tekerlekleri olur da rengini mi bizden esirgeyecek Cenab-ı Allah? Ne renk istiyorsanız onu versin. Nasıl güzel hissedeceksiniz, hangi arabanın içinde mutlu olacaksanız Allah onu versin. Bakın bir lalemiz var. Şöyle tutalım şu fincanı, şöyle tabağı şöyle bir geçireyim, çevireyim. Bir lale var. Lale hem aşk demek, hem para demek, hem de böyle bolluk ve huzur demek. Bu lale böyle bir devir değiştirmiş. Kolay değil yani. Bir çiçeğin üzerine yüklenen misyona bakar mısınız? Demek ki sizin de böyle bir değişiklik yapacağınız zaman bir değişiklik yapacaksınız siz. Belki böyle işte bilemedim, dış görünüşünüzde bir değişiklik yapacak olabilirsiniz. Cerrahi müdahaleler için bir şey diyemem. Hani böyle yok botokstu, yok işte estetik operasyondu bir şeydi. Onlar için bir şey diyemem tabii ki ama belki de böyle bir yüz yogası, yüz jimnastiği, efendim bir nemlendirici krem ya da işte böyle bitkilerden yaptığınız bir şeyin de faydası olabilir dış görünüşünüz için. Saçınızı değiştirebilirsiniz, saçınızın rengini değiştirebilirsiniz. Ne dedim? Lale bir devre ismini vermiş. Demek ki siz bir değişiklikle, bir kararla, bir böyle bir atlayışla güzel kendinize güzel bir devir açıyorsunuz. İnşallah böyle çok güzel bir devir açıyorsunuz. Bakın sırtınıza almışsınız kısmetinizi, nasibinizi yüklenmişsiniz. Hem de çok büyük, hem de hiç beliniz bükülmemiş, dimdik gidiyorsunuz. Siz bu kısmeti almışsınız. Ay doğmuş hanenize. Yani fal bakarken haneye ay doğmaması çok yanlış zaten. Evet, ay doğmuş hanenize. <laughs> Mutluluk, güzellik sizle beraber. Çocukluğumdan beri fal bakanlar öyle derler. Hanene ay doğmuş. Ay doğsun hepinizin hanesine inşallah ya Rabbim. Verdin böyle sadaka vereceksiniz falan dedim ya şeyde. Sadaka, evet, verdiğiniz sadaka hem sizi hem de karşı tarafı mutlu etmiş zaten. Küçük bir şey belki böyle, ufak bir şey ama sizi de mutlu etmiş, karşı tarafı da mutlu etmiş. Parasal böyle artışlar var sanki. Böyle o kadar güzel şeyler var ki böyle bakın şöyle çiçekler açmış, üçe bölünmüş. Şurada parasal artışlarınız var sizin. Güzel mutluluklarınız var. Parayla ilgili birisi böyle sürekli birilerini suçluyor. Yani bir suçlu arıyor. Ben işte bu kadar, bu olmasaydı şöyle olurdum, bu olmasaydı böyle olurdum. Karşı taraf kendinin ona ne kadar verici olduğunu ispatlamaya çalışsa bile o yine de, çünkü suçlu aradığı birisi var karşınızda. Böyle bir şey diyemiyorsunuz belki ama onun suçlayacağı başka insanları sizle paylaşmıyor. Esas ona zarar verenleri sizle paylaşmıyor. Biliyorsunuz ve susuyorsunuz bazı şeylerde. Çok problem değil gibi yapıyorsunuz. Efendim, içiniz acısa da böyle bir takım sizin de pişmanlıklarınız var olabilir. Parasal bir takım durumlarda belki birisinin parasını kullanmışsınızdır. Belki birinin nasıl diyeyim, işte o iki adım ileriye gidecekken onu bir adım geriye çekmiş gibi bir pişmanlığınız olabilir. Bir takım pişmanlıklarınız var gibi ama işte ne diyorduk? Geçmiş, geçmişte kalmış ve artık biz bugünü güzel geçirmeye çalışacağız. Şuraya bakar mısınız? Böyle sıçramış, sıçramış. Güzelliğe bakın. Kısmete bakın. Evet, ahtapot gibisiniz. Ahtapot gibi her yere yetişebilmek için bazen de böyle her yere yetişebilmek için uğraşıyorsunuz. Bazen de böyle renk değiştiriyorsunuz. Böyle bir görünmeyeyim diyorsunuz. Bir görünmeyeyim de biraz dinleneyim, ondan sonra tekrar tekrar çaba gösteririm diyorsunuz. Kısmetiniz böyle baş kaldırmış. Hanenize de ay doğmuştu zaten. Kısmetiniz de baş kaldırmış. Bu aralar böyle güzel bir şeyle, bir arabayla alakalı bir şey var ama. Hani bilmem beyazıydı, petrol mavisiydi, kırmızısıydı ama bir arabayla ilgili bir şey var. Belki arabanızın böyle içinde bir şey değiştireceksiniz. Belki koltuklarının minderlerini, hani o kaplamalarını değiştireceksiniz. Belki de işte bir şey bilemiyorum. Arabayla ilgili bir şey var ama. Hadi bakalım. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel ne olursa onu göstersin bize. Onun kesesi çok dolu. Onun kesesi çok dolu. Ne olursa daha güzel onu göstersin. Bize sabredecek şeyler vermesin Cenab-ı Allah. Evet, biz Allah'tan güzellikler isteyelim, iyilikler isteyelim. Küsleriniz varsa barışın, hasretiniz varsa kavuşun, borcunuz varsa ödeyin, alacağınız varsa da inşallah size ödensin. Yolunuz açık olsun, iyi insanlarla karşılaşın. Siz de iyi insan olarak başkalarının karşısına çıkın. Ben de dahil. Hepsi kendim için de geçerli. Sizleri seviyorum.